Bugün sınavda kesin çıkar dediğimiz sorumuz yedinci sınıflarda tam sayılarda çarpma ve bölme işlemi. Çarpma ve bölme işleminin doğal sayılardan herhangi bir farkı yok. Tam sayılar işin içine girdiği zaman tek dikkat etmemiz gereken şey işarete karar vermek. Çarpmayı veya bölmeyi yapmadan önce sonucun işaretine karar vereceğiz ve sorumuza devam edeceğiz. İşaretleri hatırlayalım. İki tane pozitif sayı çarpılabilir. İki tane negatif sayı çarpılabilir. Birinci sayı pozitif, ikinci sayı negatif olabilir veya tam tersi birincisi negatif, ikincisi pozitif olabilir. İki tane aynı işaret çarpılıyorsa artı ile artının çarpımı artıdır. İki tane aynı işaret çarpılıyorsa eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Farklı iki işaret çarpılıyorsa artı ile eksinin çarpımı eksidir. Farklı iki işaret çarpılıyorsa çarpımların cevabı eksidir. <clears throat> Aynı şey bölme işlemi için de geçerli. Bölmeleri gösterelim. İki toplamın bölünmesi, iki negatif işaretli sayının bölünmesi, birincinin pozitif, ikincinin negatif olduğu durum veya birincinin negatif, ikincinin pozitif olduğu durumun bölünmesi. Aynı iki işaret bölünürken cevap pozitiftir. Artının artıya bölümü artıdır. Aynı iki işaret bölünürken eksinin eksiye bölümü yine pozitiftir, artıdır. Farklı iki işaret bölünürken artının eksiye veya eksinin artıya bölümünün cevabı negatiftir. Şuna dikkat edeceğiz. Aynı işaretler, cevap pozitif. Farklı işaretler, cevap negatif. Çarpma veya bölme de fark etmiyor. Hadi bakalım sorumuza başlayalım. Bize bir işlem ağacı verilmiş. Yukarıda verilen işlem şemasına göre A bölü B eksi C ifadesinin değerini bulunuz demiş. Başlayalım. Eksi on iki ile eksi ikinin çarpımını sormuş. İlk yapmamız gereken şey eksi ile eksiyi çarpmak. Cevabı o zaman artı olarak bulacağız. on iki kere ikinin cevabını zaten yirmi dört olduğunu biliyoruz. Bölmeye gelelim. Eksinin artıya bölümü eksidir. kırk sekizi yirmi dörde bölersek cevap zaten iki.
Artının eksiye bölümü eksidir. yirmi dört bölü sekizin cevabı üçtür. Böylece A'yı artı yirmi dört, B'yi eksi iki, C'yi eksi üç olarak bulmuştuk. Soru bize demiş ki A bölü B eksi C ifadesi. Size daha önce de söylemiştim. Bilinmeyen herhangi bir ifadenin yerine sayı yazdığınız zaman lütfen parantez kullanın. Artı yirmi dört bölü, parantezi yazacağım için bir büyük boy paranteze geçtim. Köşeli parantez yapıyorum. B eksi iki idi. Eksi C'nin değeri eksi üç. Parantezlerimi kapattım. Şimdi beşinci sınıfın işlem önceliğini biliyoruz. Önce parantez içinin yapıldığını biliyoruz. Ee, tam sayılarda da toplama çıkarma herhangi bir şey yaparken iki işareti teke düşürüyorduk. İki tane eksi yan yana geldiğinde buradaki çarpmadan geliyor zaten durum. Artı oluyordu. Üşenmiyorum. Soruyu tekrar yazıyorum. Artı yirmi dört bölü eksi iki artı üç. Devam ediyorum. Artı yirmi dört bölü sonucum artı bir oluyor. Artının artıya bölümü artı, yirmi dördün bire bölümü yirmi dörttür. Bu sorumuzun çözümü de bu şekildeydi. İşlemlerin nasıl sonuçlandığını, iki işaretin çarpımı veya bölümünün ne olduğunu tekrar ederek, yazarak, özet çıkararak bulabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.